Peki hocam, biraz ondan bahsedelim. Ergenlikle birlikte yüzlerde çıkan sivilcelerden hem erkekler hem kızlar çok şikayetçi. Bunlarla ilgili nasıl bir tedavi yöntemi uyguluyorsunuz?
Lazerle bunların tedavisi mümkün ama picosil bunu tedavi eden değil, daha sonra yerleşik olarak kalmış bir sivilce iziniz varsa ya da yaşla beraber küçük ince kırışıklıklarınız varsa yüzünüzde yaygın, boynunuzda ya da başka bölgelerinizde bunları tedavi edebilen bir lazer.
Hı hı.
Ee, buradaki mantık özel bir başlıkla lazer ışığını yüzlerce küçük bal peteği gibi farklı ışıklara bölerek veriyoruz. Işığı çok güçlü verebiliyoruz ama çok küçük parçalara bölündüğü için ışık cildiniz bunu hissetmiyor. Ve hedef noktaya kadar inip orada tedaviyi sağlıyor. Yani mevcut çukurlaşmış olan sivilce izini yükseltiyor. Varsa kırışıklığınız onun içindeki kırışıklığı silmek için kullanabiliyoruz. Ee, ve bunu yaptıktan sonra da eski lazerler gibi yüzünüzde günlerce kabuk, kızarıklık, şişlik, ödem yaşamadan aynı gün iki saat içinde normal hayatınıza dönebileceğiniz, özel bir bakım pansuman gerekmeyen şekilde e, ve dediğim gibi seans sayıları da diğer tedavilere göre, eski teknoloji lazerlere göre yarı yarıya olacak şekilde çok hızlı tedavi seçeneği.
Daha sonrasında hemen hayatımıza, normal hayatımıza dönebiliyor olmak gerçekten çok büyük bir ayrıcalık. Çünkü günümüzde bunu işte lekelerle ilgili silme tedavisi yapan birçok şey kan revan içerisinde bırakıyor cildi. Şahit de oldu, tanık da oldu. Bunun bu şekilde bir şeye ihtiyaç duymadan tamamen temizleyebiliyor olması, geçirebiliyor olması, tedavi edebiliyor olması gerçekten çok güzel.
Teknoloji bunun için var. Yeni teknolojiyle dediğim gibi cildinize zarar vermiyoruz. Her şeyden önce sağlam bir şeyi bozmamak lazım.
Evet.
Eski teknolojide mecburen kabuklar oluşturacak şekilde cilde zarar veriliyordu. Ee, bu yeni teknolojiyle cilde hiçbir şekilde zarar vermemek hedeflendiği için yaz aylarında da yapılabilen bir uygulama. İkincisi dediğim gibi çok güzel enerjiyi istediğimiz katmana kadar ulaştırabiliyoruz ve tedavi etkin ve hızlı sürede günlük hayatınızda bölmeden yapılıyor. Sonrasında da yan etkiyle ilgili de düşünmeniz gereken herhangi bir sorun kalmadı.